Elazığ'da günlerdir süren yağışlar sonrasında kent genelinde bazı istinat duvarlarında çökmeler meydana geldi. Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü'nün uyarısını yaptığı sağanak yağış günlerdir Elazığ'da etkili oluyor. Yağışın etkisiyle Abdullah Paşa Mahallesi iki yüz seksen sekizinci sokakta bulunan bir sitenin istinat duvarında dün çökme meydana geldi. Olayda bir araç yığınların altında kalarak hasar görürken yaralanan olmadı. Bugün de çökmelerin devam ettiği alanda yetkililer site sakinlerini uyardı. Uyarılar üzerine vatandaşlar araçlarını duvarların kenarlarına bırakmazken yakınından da geçmemeye çalışıyor. Yağışların durmasıyla birlikte duvarların onarılacağı öğrenildi. Aşırı yağışlardan kaynaklı sabah saatlerinde köşede bulunan duvarın çöktüğünü belirten Site Yönetim Kurulu Başkanı Feyyaz Akdağoğlu, öğlen saatlerinde C sekiz blok karşısındaki istinat duvarımızın bir kısmında çökme meydana geldi. Yetkililerle gerekli görüşmelerimizi sağladık. En kısa zamanda gerekli çalışmalar yapılacak. Biz gerekli duyuruları sistem üzerinde yaptık. Araçların duvar kenarlarına park edilmemesi ve yakın şekilde yürünmemesi gibi uyarıları yaptık. İnşallah herhangi bir olumsuzluk olmayacaktır. Yağışlar son on beş gündür durmadı. Bayağı yoğun yağışlar var. Dün yaşayan çökmeden kaynaklı bir araçta maddi hasar meydana geldi. Onun da zararı giderilecektir, dedi.
Aşırı yağışlardan e, kaynaklı e, sabah saatlerinde C dokuzdaki köşede bulunan duvarımız e, sabah altı civarında bir çökme meydana geldi. Öğlen saatlerinde saat on bir buçuk on iki sıralarında da e, C sekiz karşısındaki istinat duvarımızda aşırı yağışlardan kaynaklı yine bir çökme meydana geldi. Yetkililerle de zaten e, gerekli görüşmelerimizi sağladık. TOKİ'den arkadaşlar geldiler. En kısa zamanda gerekli çalışmalar yapılacak e, ve bu sıkıntılar ortadan kaldırılacaktır. Tabii ki e, biz gerekli duyurularımızı site yönetimi olarak e, sistem üzerinden e, araçlarını e, duvar diplerine park etmemeleri konularında, çocuklarının duvar diplerinden yürümemeleri konuda gerekli uyarılarımızı yaptık. İnşallah herhangi bir olumsuzluk olmayacaktır. E, yağışlar maalesef e, durmadı, yani son on on beş gündür bayağı yoğun yağışlar var. Çok yapacak bir şey yok. Tek e, şükrettiğimiz konu e, olumsuz bir durum yaşanmaması. Sadece e, dün yaşanan çökmeden kaynaklı e, bir e, vatandaşımızın aracında ufak çaplı bir maddi hasar meydana geldi. Onu da inşallah zaten giderilecektir.